7yirmi4 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yedek Kulübesi ile bugün Yec Cup 2022 turnuvasındayız. Turnuvada 32 Türk firması bulunuyor ve bu Türk firmaları 32 tane Berlin'den amatör futbol kulüpleri temsil ediyor. Futbol kulüpleri U17'den oluşuyor. Müthiş bir çekişme var, müthiş bir doluluk var, yoğun bir ilgi var. Bütün gençler burada. Muazzam bir futbol şöleni yaşanıyor. Bakalım bugün neler olacak? Firma sahipleriyle röportajlarımız olacak. Özellikle YEC Cup'ı düzenleyen Serdar Yıldırım'la da bir röportajımız olacak. İyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Şu anda yanımda Yalçın Karaoğlan var. Bu turnuvanın moderatörlüğünü yapıyor. Yalçın abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, sağ olasın. Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Turnuva nasıl gidiyor?
Valla turnuva çok iyi gidiyor. Bugün çok iyi bir rekabet var. Her şey centilmenlik içinde. Fair play yüksek seviyede. Yavaş yavaş Vorrunden'in sonlarına yaklaşıyoruz. Yani ilk eleme maçlarının sonlarına yaklaşıyoruz. Tabii biliyorsunuz ilk eleme maçlarından sonra finaller falan oynanacak ama bizde bir küçük final daha var. Yani bayağı bir heyecanlı olacak inşallah.
Peki şu ana kadar iyi giden bir takım var mı?
Vallahi hiç takip etmedim ama var, yenenler var, Wilmersdorf var, Tennis Borussia Berlin var. Yani var, bayağı bir takımlar var ama şu an takip edecek hiç zamanım yok maalesef. Sürekli maç anonsu veriyorum, işte sponsorların anonsunu veriyorum öyle.
Teşekkür ediyorum abi. Sana kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Yanımda eski profesyonel futbolculardan Zafer Yelen var. FSV Frankfurt, Hansa Rostock, hatta Süper Lig'de Trabzonspor'da forma giyen Zafer Yelen. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Az çok hatırlıyorum. Yani o tekniğin, orta sahadaki o kreatifliğini ben hatırlıyorum. Ben izledim sizi. Burada bulunmak sana ne kattı şu ana kadar?
Vallahi ben çocukluğumdan beri futbol oynadığım için ve böyle turnuvaları çok sevdiğim için Nasıl anlatayım? Yani benim için yani çocukluğum aklıma geliyor şu an. Çünkü böyle turnuvalarda oynamak benim için hep çok zevk veriyordu. Açık açık da söyleyebilirim, hep böyle ne bileyim en iyi oyuncu olarak o seçime girmek istedim. Ya da en yani gol kralı olmak istedim. Yani zaten benim oynadığım arkadaşlarla Kevin Prince Boateng olsun ya da Ashkan Dejagah olsun. Hep gözümüz <laughs> o taraflara görüyordu. Orada kupaları gördüğümde onlar da aklıma geldi. Keşke ben de bir gün oynasam <laughs> diyorum. Yani çocuk olarak çok zevk alırdım. Bir de 32 tane takım var burada. İnanılmaz zevk verici ve çocuklar da yani niveau olarak çok iyiler.
Şimdi Türkiye'de de oynadın ama Almanya yetiştin. Almanya'da yetiştin. Burayla Almanya'nın farkını görüyorsun. Şimdiden zaten böyle büyük organizasyonlar oluyor. Eğitimler farklı. Türkiye'de farklı. Eğitim hakkında, futboldaki eğitim hakkında ne söylemek istersin?
Valla ben Türkiye'de fazla bir şey görmedim. İki sene kaldım ben Trabzon'da. Ama şöyle bir şey diyebilirim. Ben bir kere altyapıya gitmiştim. Sormuştum altyapınız nasıl gidiyor diye. Şöyle diyelim sana demişlerdi bana, Zafer dedi. Biz 30 bin liralık malzeme istedik. 3 bin liralık malzeme bize onayladılar. Nasıl dedim? Fazla fazla şey vermiyorlar, değer vermiyorlar diyorlar. Yani altyapıya fazla değer vermiyorlar diyor. Yani 30 bin bir oyuncunun maaşı bile değil. Ama bize 3 bin liralık şey veriyorlar, onay veriyorlar. O yüzden fazla yani Türkiye'de altyapıya fazla, yani Almanya'daki gibi, Hollanda gibi, Fransa gibi fazla şey yapmıyorlar yani. Fazla değer vermiyorlar maalesef. Çünkü bizim oyuncular, ben çok iyi hatırlıyorum. İlk zamanda Ümit Milli Takım'a çağrıldığında oyuncuları gördüm. Futbolcu olarak, yani futbol tekniği olarak Alman futbolcularda 10 kat iyiler. Gerçekten 10 kat iyiler. Ama işte şimdi öyle bir şey de var. Disiplin var Almanlarda. Ondan sonra taktik de var Almanlarda. Onu işte bir takım olarak bu sporu yaşıyorlar ya da oynuyorlar. O yüzden Almanlar hep bir üst seride diyebilirim.
Peki yec cup hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi çok güzel bir organizasyon yapmışlar burada. Ben ilk defa geliyorum. Serdar abiyle konuşmuştum. Bilmiyorum, ilk senede 30 profesyonel futbolcu gelmiş diyordu. İkinci senede 100 profesyonel futbolcu gelmişti. Şimdi de işte altyapı yetiştiren Berlin'deki oyuncularla burada turnuvayı şey yapıyorlar.
İnanılmaz güzel bir turnuva dediğim gibi, yani ben çok sevindim. İyi ki gelmişim diyorum. Çünkü buradaki çocuklar da oynadığı niveau çok çok yüksek ve yani bilmiyorum, 100, 200, 300 kişi vardır herhalde düşünüyorum. İnanılmaz bir şey. Çok güzel yapmışlar. Vallahi ben çok sevindim gelmeme.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Allah razı olsun. Eyvallah.
Paksu'nun kurucusu Recep Yaman var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kura çekiminde de beraberdik.
Evet, aynen öyle.
Nasıl gidiyor? Nasıl buldun ortamı?
Valla ortam çok güzel. İlk defa katılıyorum. Yani böyle şenlikler, turnuvalar her sene mutlaka yapılması lazım. Biz de bundan sonra mümkün mertebe katılmayı düşünüyoruz.
Senin takım nasıl gidiyor?
Takım bir galip bir beraberlik var. Yani ortadayız, fena değil. Ama eğlendik yani. <laughs>
O zaman başarılar diliyorum.
Aynen, ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, şu anda yanımda Berlin'in değerli simalarından diyelim. Futbolun içinde olan, devamlı futbolun içinde olan Hakan Matur var. Hakan Matur, hoş geldin.
Hoş bulduk Burak kardeşim. Merhaba.
Uzun süredir Butterfly olarak hizmet ettiniz. Şimdi Eleven Team Sports olarak hizmet etmeye devam ediyorsunuz. Bu turnuvada da bayağı bir emeğin oldu.
Ya biz 30 yıldır bir Sporters Butterfly GmbH olarak bir özgeçmişimiz var. GmbH olarak yine devam ediyoruz aynısı. Sadece Berlin'de Eleven Team Sports mağazalarını yapıyoruz. Futbol takımlarında eşortmanı, forması, ceketi, hocaları, futbolcuları Nike, Adidas, Puma giydirmeye çalışıyoruz. Ve elimizden geldiği kadar da futbol takımıyla çalışıyoruz. Senelerdir işimiz bu. Futbolun içindeyiz. İzlemeyi seviyoruz, oynamayı seviyoruz. O kadar gözükmese bile artık bıraktık. Ama en güzel yaptığımız iş bu olduğu için futbol takımlarına devam hizmet vermekte mutluyuz.
Şimdi bu YEK Cup'taki takımların formalarını da siz yaptınız.
Bizim şirket yaptı, evet.
Hemen hemen bütün formaları yaptınız.
Tabii şimdi burada Serdar kardeşimizin yaptığı turnuvada Eleven Team Sports mağazamız Spandau'daki mağaza yaptı. Ama zaten Spandau, Neukölln, Reinickendorf, Steglitz diye geçiyor mağazalar. Kim nerede yakın oturuyorsa oraya gelebilir. Kapılarımız herkese açık.
YEK Cup'la ilgili neler söylemek istersin?
Yec Cup Serdar kardeşimizin yaptığı çok güzel bir organize. Senelerdir yapıyor. Çocuklarımızı dışarıdan salona topluyor. Herkes bir arada. Futbol oynamayı seviyor.
Aileler geliyor. Gördüğümüz eski arkadaşlarımızı görüyoruz. Ondan sonra başkanları görüyoruz. Benim için de çok güzel oluyor. Çünkü hepsi bir arada olduğu zaman ben de geldiğim zaman otomatikman müşterilerimi görmüş oluyorum. Sipariş alabiliyorum. Ne kadar da boş zamanımıza gelsek bile kafamız dolu oluyor. Yarına aktarıyoruz ama çünkü bugün destek olarak geldik. Serdar'ın turnuvası olduğu için. Ben böyle bir turnuva yapıldığı için, gençlerle ilgili olduğu için çok mutluyum kendi adıma. Böyle bir organizeyi yaptığı için de Serdar'a teşekkür ederim. Uzun zamandır böyle güzel turnuvalar yapılmıyordu. Senelerdir işte Serdar yapıyor. Gençleri, otomatikmen büyükleri, herkes bir arada. Görmediği arkadaşları, çeşit çeşit takımlar, OS takımları var, herkes var. Hakemlerimiz var. Ne kadar da hakemlerin işi zor olsa bile onlarla bu mücadeleye devam ediyorlar. Kupalarımız çok güzel. Kupası Serdar her şeyi çok güzel yapmış. Ve tekrar ona teşekkür etmekten başka bir şey diyemeyeceğim. Çünkü müthiş bir organizasyon yapmış.
Teşekkür ediyoruz.
Ben herkese teşekkür ederim. İzleyenler için de ayrıyetten teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Evet, Berliner Getränke'den Mithat Bey'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Tatil günde çoluk çocuk gelmişsin abi.
Aynen, eğlenmeye geldik. Ayrıca de takımımızı desteklemeye geldik. Şu anda iyi gitmiyoruz ama inşallah bir sonraki runda iyi gideceğiz.
YEK Cup'la ilgili neler söylemek istersin?
Bununla ilgili bizim üçüncü defa da katılıyoruz. Katılmaya da devam edeceğiz. Çünkü hem iyi bir futbolcu destekliyorlar, bir de çok güzel bir Veranstaltung yapıyorlar. Und deswegen werden wir immer dabei sein.
Teşekkür ediyorum abi.
Ederim, teşekkür ederim. İyi günler.
Şu anda yanımda nasıl söylesem Trabzonspor'un A milli futbol takımımızın eski doktorlarından Doktor Ufuk Şentürk'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam, turnuva hakkında neler söylemek istersin?
Çok güzel bir organizasyon. Organizeyi yapan herkese teşekkür etmek gerekiyor gerçekten. Hem Berlin'den hem Brandenburg'dan önemli takımların altyapı takımları burada. Çok hoş, çok güzel organize edilmiş. Tebrik ederim.
Siz kim için buradasınız?
Ben kendi takımımla Victoria ile buradayım. Sponsor olarak da EOS Fahrzeugtechnik bizim sponsorumuz.
Peki nasıl gidiyor?
Valla biz <laughs> ilk turda elendik maalesef. Bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetle gruptan çıktık. Ama güzel bizim grup bir yaş küçük grup yani biz U16'dan geldik. Aslında U17'lik bir turnuva. Ama çocuklar iyi oynadı. Sadece zevk alsınlar, buranın tadına varsınlar. Onu da yaptılar. Bakalım hayırlısı.
Peki hocam, bir röportaj sözü alabilir miyiz sizden? Daha uzun, geniş çaplı.
Tabii ne zaman isterseniz.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Şu an yanımda Burak Şahin var. Bal Kaymak Simit Evi'ni temsilen burada. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk.
Kendisi aynı zamanda Berlin'in değerli boksörlerinden.
Her sene buradasınız. Ne söylemek istersin Yec Cup hakkında?
Yani Yec Cup hakkında çok pozitif şeyleri her zamanki gibi, nasıl diyeyim, böyle bir organize yaptılar diye çok süper oldu ve biz de Balkaymak Simit Evi'nin adını burada göstermek için bizim için daha çok mutluluk veriyor ve böyle genç yetenekleri biz de destekleyebiliyorsak bizim de çok o da bize bir gururu veriyor. Yani ondan biz her sene Balkaymak Simit Evi'yle beraber buradayız Yec Cup'ta. Süper, çok hoşuma gidiyor. Bu arada çok da memnunuz yani. Satışlar da çok şükür her şey çok güzel. Ondan alles super.
Tabii simitler var, poğaçalar var, su var, çay var, kahve var. Hepsini servis ediyorsunuz.
Evet, yani bizim dükkandan işte bizim simitlerimiz, poğaçalarımız, öyle tür ürünlerimizi, içecekleri burada işte müşterilere hizmete sunduk. Ve gençler de ve anneler babalar da çok da hoşlarına gitti. Çok şükür de her şey fazla bir şey de kalmadı bu saate kadar. Ondan demek ki her şeyi doğru yaptık.
O zaman adresi verelim. Gneisenaustraße kaç numara?
3. Gneisenaustraße 3, U-Bahnhof Mehringdamm.
Bal Kaymak Simit Evi.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, seve seve. Dankeschön.
Şu anda yine bir Burak'la beraberiz. Ben Deniz Burak. Az önce Bal Kaymak Simit Evi'nden Burak Şahin'le beraberdik. Şimdi Çolaker Grup'tan Burak Çolaker'le birlikteyiz.
Evet.
Hoş geldin.
Sağ ol, çok teşekkürler. Sen de hoş geldin adaşım. Az önce tam <laughs> onu konuşuyorduk. Yani aramızdan geçenlerin dilekleri kabul olur herhalde diye düşünüyorum. 3 tane 3 Burak üçgeni içinden geçtiler sonuçta. Ama değerli adaşım, hazır mikrofonu uzatmışken öncelikle sana teşekkür etmek istiyorum. Çünkü emeğin çok büyük. Yani Hey Magazin, 7yirmi4 TV, YouTube kanalınla Berlin Brandenburg halkının gerçekten nabzını tutuyorsun. Çok büyük emek veriyorsun. O yüzden çok teşekkür ederiz. Bugün de bize yine söz hakkı tanıdın. Emek veriyorsun, buradasın. Gerçekten biz de sana ne kadar teşekkür etsek az diye düşünüyorum. Çünkü ben ticaret hayatımın bir kısmını Türkiye'de geçirdim. Orada bile magazinsel, futbol ve iş dünyasındaki haberleri senden alıyorum. O yüzden çok teşekkürler. Sağ ol bu fırsatı tanıdığın için.
Bu güzel sözler için teşekkür ediyorum. Utandırdın beni. Yec Cup hakkında neler söylemek istersin? Senin takımın da var. Nasıl gidiyor?
Ya Burak, şimdi Yec Cup bizim için çok güzel bir heyecan oldu. Gerçekten ırk, din tanımadan herkese kucak açmış çok keyifli bir organizasyon. Değerli iş adamı Serdar Yıldırım'ın organize ettiği, Ay Yıldız'ın ana sponsorla gerçekten çok büyük katkılarıyla çok özenle düzenlendi. Bakıyorsunuz aileler bir araya geliyor. Futbolcular eğlenerek büyük bir ödül için yarışıyorlar. Bizler de evet Hansa 07 takımı bizim için ter döktü bugün. Çok başarılılardı. Son 16 takıma kaldılar. Maalesef az önce <laughs> elendik ama diğer başarılı takımlar da var. Onlar da bir şekilde bu ödülü daha fazla hak etmiştir diye düşünüyorum.
Şimdi Burak, Çolaker ailesi olarak Derya Çolaker anneniz Berlin'de birçok kişiye eli değmiştir. Siz uzun zamandır ticaret işle uğraşıyorsunuz. Kardeşiniz var Mert. Çolaker Grup olarak tam olarak neler yapıyorsunuz?
Burak, çok teşekkür ederim. Yine bak yine bir fırsat tanıyorsun. Çolaker Grup ne yapıyor? Çolaker Grup'un iki farklı branşta faaliyet gösteriyor Çolaker Grup. Bir alanımız emlak. Yani bildiğiniz emlak sektöründeki alım satım. Kendi portföyümüzü de geliştiriyoruz kardeşimle birlikte. Yani ne yapıyoruz? Merkezi iyi konumlarda küçük daireleri satın alıyoruz. Bunları tadilata sokup mobilyasını yerleştirip kiraya veriyoruz. Ayrıyeten tabii çevreden gelen evini satmak isteyen insanlara tabii ki yardımcı oluyoruz. Evlerini satıyoruz. Yaptığımız bir alan bu. Diğeri ise sosyal medya ayağımız. Senin ne kadar aktif olduğunu biliyorum. Biz de başka şirketlerin reklamını yapıyoruz. Yani content dediğimiz içerik üretiyoruz. İçerikleri üretip bunları sosyal mecralarda paylaşıyoruz. Yazılarımızı hazırlıyoruz. Bu isteğe göre reklamlarını yapıyoruz ve halka duyuruyoruz. Yaptığımız iş bu.
Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim bu fırsatı tanıdığın için. Asıl ben sana. Görüşmek üzere.
Şu an yanımda Berlin'in değerli ses sanatçılarından mı diyeyim, türkücülerinden mi diyeyim
Sen nasıl diyorsan Burak kardeşim.
ve ekranlara yabancı olmayan Fatih Demirbağ var yanımda. Nasılsınız?
Eyvallah Burak kardeşim. Sen nasılsın? İyisin. Öncelikle tebrik ederim. Bugün bayağı bir yoğunsun.
Aynen öyle, yoğunuz. Sen benden daha çok yoğunsun. Takip ediyorum.
Ne yapalım? İnan ki ben de Serdar kardeşimin düzenlediği bu turnuvaya yetişmek için dün apar topar zaten İsviçre'deydim. Hemen buraya yetişmek için bir gayret çaba gösterdim. Şükür de güzel zamana denk geldim. Şu an finaller oynanılıyor. Umarım güzel geçer. Hak eden kazansın, ne diyelim.
Yec Cup hakkında ne söylemek istersin?
Yec Cup yani ben şu ana kadar zannederim 3. 4. yıl oluyor. İlk zamanlara göre şu an çok çok daha iyi. Tabii ki ister istemez ufak tefek eksiklikler oluyor, hatalar da oluyor. Ama her yıl daha da güzel oluyor diyebilirim.
Sen de top oynuyorsun. Devam ediyor musun?
Evet, arada böyle kendim <laughs> ne bileyim arkadaşlar arasında işte böyle ufak bir takımda işte top koşturuyoruz artık, bilmiyorum. Burada Berlin'de <laughs> karma halinde işte.
Ve kulüpte değil misin şu an?
Bir kulüpte oynuyorum ya, bir Arap kulübü, Kavtar. Bilmiyorum, sen muhakkak tanıyorsun. Her sene bir takım değiştiriyorum. Bazen işte Alman takımına gidiyorum. Arkadaşlar her yerde oynadığı için sırayla işte dolaşıyorum yani. Neresi iyiyse oraya gidiyorum ben.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Burak kardeşim. Bundan sonraki çekimlerinde başarılar dilerim.
So, ich bitte die Mannschaften bitte hier in der anderen Hälfte einfach mal sich aufzustellen. Sobald Berliner SC den Siegestor zelebriert hat.
Bevor ich jetzt den Gewinner des Yec Cups 2022 hier offiziell ansage, möchte ich mich nochmal bei allen Helfern des Yec Cups 2022 für ihre tolle Arbeit bedanken. Dankeschön. Vielen, vielen Dank. Ein großes Dankeschön geht natürlich auch an den Organisator, der das Ganze hier organisiert, möglich macht. Glaubt mir, der geht heute Abend nach Hause und plant schon den nächsten Yec Cup. Deswegen, Serdar, vielen, vielen Dank. Dankeschön. Und natürlich allen Mannschaften, die da waren, allen Firmeninhabern, die dabei waren. Das ist eine klasse Unterstützung, was ihr da macht. Ich bedanke mich. Und jetzt heißt es endlich, Gewinner Yec Cup 2022 ist der Berliner SC.
Diese werde ich mit Liebe drauf lassen.
So, machen wir mal das Mikrofon kurz an. Wo ist der Kapitän? Wo ist der Kapitän? Und von Fahrschule Sevim, ein Vertreter bitte natürlich, weil BSC hat für euch diesen Cup gewonnen. Deswegen Fahrschule Sevim ist da. Jetzt kurze Nachfrage, weißt du, was uns jetzt erwartet?
Eine Reise mit der kompletten Mannschaft von 15 Personen waren das oder so. Das klären wir alles im Anschluss. Ein Trainingslager in Antalya. Glückwunsch und jetzt darfst du übergeben, lieber Serdar. Okay, die Pokale dürfen die Firmeninhaber mitnehmen. Ihr habt den großen Preis. Ja? Also dementsprechend. Genau, die Unternehmer bekommen die Pokale und ihr bekommt den Preis. Ist das in Ordnung? Okay, und hier gehen wir zum Sieger hier hoch. Hier ist der Erstplatzierte Berliner SC mit Fahrschule Sevim.
So, biraz geri çekilin abiler. Biraz geri, biraz geri. Biraz geri gelelim. Tevfik abi. So, wir sind jetzt mit Ferdinand zusammen von Berliner SC. Herzlichen Glückwunsch.
Dankeschön.
Wie war es heute für euch? Also war es einfach für euch?
Nein, natürlich nicht, aber das Turnier an sich hat sehr Spaß gemacht. Man konnte viel dribbeln, viele Ballaktionen und es war sehr toll. Natürlich war jedes Spiel anstrengend. Kleiner Platz, viel Rennen und sonst, ja.
Und jetzt einmal Trainingslager nach Antalya. Freut ihr euch?
Ja, natürlich freuen wir uns. Wir hatten dieses Ziel von Anfang an und wollten nur gewinnen und alles andere wäre eine Enttäuschung.
So, ihr habt Fahrschule Sevim betreten. Jetzt reden wir mal mit Herrn Fahrettin Erol von Fahrschule Sevim. Glückwunsch.
Vielen Dank. Ich bin selber Fußballer. Ich weiß, was es da für ein Gefühl ist, wenn so ein Turnier als Sieger kommt. Also ich glaube, kann man nicht beschreiben, muss man selber spielen.
So, ihr habt den Wanderpokal bekommen. Bis nächstes Jahr behaltet ihr ihn.
Nächstes Jahr denke ich mal, dass wir hoffen wir, dass wieder irgendeinen guten Jungs uns vertreten und werden wir uns super, aber wirklich geile, super Gefühl eigentlich heute. Und nächstes Jahr werden wir wahrscheinlich, hoffentlich, dass wir behalten, nicht übergeben.
Glückwunsch nochmal.
Dankeschön.
<laughs> Dankeschön.
Yanımda Serdar Yıldırım var. YEC Cup'ın düzenleyicisi. Yani abi muhteşem bir organizasyon oldu. Nereden baksan bir 400-500 kişi vardı. Abi sen neler söylemek istiyorsun? Fahrschule Sevim kazandı. Berliner SC takımı. Duygularını alalım.
Burak'cığım teşekkür ediyorum. Tekrar yanımızdasın. Sağ olasın. Vallahi yorucu bir gün geçti ama tatlı bir yorgunluk. Tabii yani baştan sona kadar 1000'in üzerinde kişi geldi. Yani sadece tek oyuncular 500 kişiydi. İşte seyircilerden beraber 1000 kişiyi aştık. Fahrschule Sevim'i tebrik ediyorum Birol'u. İlk katılımıyla şampiyon oldu.
Son dakika katıldı herhalde.
Son dakika katıldı. Şampiyon oldu. Valla güzel bir turnuvaydı. Hani sakatlık olmadı, kavga olmadı, tartışma olmadı. Güzel bir şekilde bitti. Temelimiz oydu zaten. Sıkıntı olmadan. O yüzden çok mutluyuz.
Kasnax GmbH'yı da tebrik edelim. Wilmersdorf FC. Onlar da ikinci oldular.
Evet, Kasnak Gembek onlar da ilk katılımıydı. İkinci oldular. Çok iyi bir final geçti. İşte maalesef Kasnak <laughs> yani kırmızı kart görüp maçı tamamlayamadı. Tabii ona bir etkisi oldu açıkçası. Yoksa Wilmersdorf sürpriz favori olarak gözüktü. Onları tebrik ediyoruz tabii ki.
Şimdi abi muhteşem bir organizasyon. Seneye şimdiden hazırlıklar başlamıştır.
Tabii seneye artık dışarıya çıkartmak istiyoruz. Yani içerisi bize biraz dar geliyor artık. Dışarıda organize etmek istiyoruz önümüzdeki. Çünkü katılım çok çok fazla oluyor. Ve yeni gelen misafirlerimiz de bu turnuvayı ilk sene, yani bu sene görenler de dışarıda yapmamızı bize önerdiler. Çünkü daha fazla kişi gelmek istiyor ama kalabalık olduğu zaman da bazen işte yürüyecek yer de kalmıyor açıkçası. Kısmet olursa artık dışarıda yapmayı düşünüyoruz ileriki süreçlerde.
Abi teşekkür ediyorum. Tebrikler.
Çok sağ ol Burak. Teşekkür ederim. Ayağına sağlık.